Arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Ee, şimdi size Samsung A yetmişte bölünmüş ekran nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani bir telefon ekranında iki uygulama açmak. Öncelikle bir hesap makinesi açalım. Üst kısımdaki ikona uzun tıklayıp bölünmüş ekran görünümünü aç diyoruz. Açtığımız uygulamayı üst kısma atıyor. Şimdi mesela, e, telefonu açalım. Gördüğünüz gibi direkt çift ekran oldu. Şu orta kısımdaki mavi çizgiden yukarı aşağı hangisini göstermek istiyorsanız yapabilirsiniz. Üst kısımda açtığımız, e, uygulama, yani ilk açtığımız uygulama sürekli orada kalıyor. Alttakini değiştirebiliyoruz. Mesela, e, buradan Internet Explorer'a girelim. Internet Explorer değişiyor ancak üst taraftaki gördüğünüz gibi kalıyor. Ha, bunu yapmak bu kadar kolay. Sürekli ekran geçişi yapmanıza gerek yok. Farklı şeylerde. Bu şekilde ekranı bölünmüş olarak kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.